Dediler ki alamazsın.
Ne alamazsın dediler.
Ajda.
Bunları mı alırsın?
Ben alır mıyım?
Alırsın.
Alır mıyım?
Allah.
Aldım mı?
Aldın aldın.
Hayırlı olsun. Güle güle kullan hayatım.
Ajda mı? Bülent Ersoy mu? Ne olduğunu anlamadım Ufukcuğum.
Göster o zaman.
Takayım tek tek.
Yani.
Takıyorum.
Tamam aşkım.
Ecesinden bir bilezik.
He.
Halasından bir bilezik.
He.
Kaynanasından, Milahat Kavak kaynanamdan iki bilezik.
He.
<laughs> Aşkım, bunlar Ajda mı? Ne bunlar böyle?
Bu şey yay, e, A- Afyon yayması.
<laughs>
<laughs>
Aşkım benim Trabzon yaymalarım var da.
Bak, Afyon yoktu.
Trabzon hasır, Trabzon hasır.
He, şu, bu Trabzon hasırı bu da aşkım.
üç, dört, beş. üç, dört, beş, altı. Ha, birini de pişirdik. Yarısını da dolaba koyduk. Hayırlı olsun bileziklerim.
Güle güle ye.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
<laughs>
Evet. Afyon sucuğu değil mi bu?
Aynen.
Evet. Bizlere afiyet olsun. Nurten ve Ufuk'un Hayatı. Abone olmayı unutmayın. Şimdiden bana bilezikler. İyi gideyim.